4 Ekim 2024 günü İstanbul'da işlenen çifte cinayet bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu.
Polise evde bir ceset var ihbarı yapıldıktan sonra ihbar yerine gelen polis ekipleri 19 yaşındaki Ayşenur Halil'in hunharca katledildiğini tespit etti. Ardından saatler 16'yı gösterdiğinde, yani çok kısa bir süre sonra, yarım saat kadar sonra işte Edirne Kapı'da bulunan İstanbul surlarının hemen arkadaşım Ahmet Korkmaz'ın gösterdiği noktada bir kişinin aşağı atladığı fark edildi. O kişi Semih Çelik'ti. Ve Semih Çelik Ayşenur Halil'i öldürdükten sonra buraya okul arkadaşı olan yine 19 yaşındaki İkbal Uzuner'i çağırmıştı.
Semih Çelik isimli cani önce sevgilisi Ayşenur Halil'i, sonrasında da İlknur Uzuner'i vahşice öldürdükten sonra Fatih'teki surlardan atlayarak yaşamına son verdi. Oğuz Can Polat, Anadolu Lisesi öğrencisi olan Semih Çelik, ailesinin resmi ifadesinde yer verdiği üzere 16 yaşına kadar diğer çocuklar gibi yaşantısı normal olan bir bireydi. Covid-19 pandemi döneminde varoluşsal sorgulamalar yapmaya başlayan Semih'teki değişimi ailesi fark etmeye başladı. Yaşamanın anlamsız ve hayatın boş olduğunu sürekli dile getiren Semih, 1 Mart 2022 günü akşamı halı sahada intihara teşebbüs etti fakat başarılı olamadı. Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde tedavi olduktan sonra İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesine sevk edilerek burada 3 hafta daha tedavi gördü. Hastaneden taburcu olduktan sonra okumak istemediğini söyleyerek Oğuz Can Polat Anadolu Lisesi'ni 3. sınıfta bıraktı. Bir kasabın yanında bir süre çalışan Semih bir miktar birikim yaptıktan sonra işten ayrıldı. Bu süre zarfında ihtiyaçlarını bu birikimden karşılıyordu. Psikolojik sorunların yanında madde bağımlılığı da olan Semih için işler hiç de yolunda gitmiyordu. Olay günü saat 13.30'da Eyüp Sultan'daki evlerinden ayrılıp taksiyle Fatih'teki surların olduğu bölgeye giderek kendisini bekleyen İkbal'le buluştu. Başına geleceklerden habersiz olan İkbal'i surların derinliklerine götüren katil burada genç kızı hunharca öldürerek parçalara ayırdı. İkbal'in canına kıydıktan sonra resimlerini çekerek ailesine gönderen katil, İkbal'in annesinin olay yerine gelmesini sağladı. Sonrasında parçalara böldüğü bedeni surlardan aşağıya atmaya başladı. Yaşananlara tam da olay anında şahit olan İkbal'in annesi gördükleri sonrası cinnet getirdi.
Henüz bu olayın şoku atlatılamamışken Eyüp Sultan'daki bir evde genç bir kızın cansız bedeninin bulunduğuna dair ihbar geldi. O evi ise katil Semih Çelik'in eviydi. İkbal'in canına kastetmeden önce gönül bağı kurduğu Ayşenur Halil'i evine çağıran katil yatak odasında kesici aletle Ayşenur'u öldürmüş, sonrasında evin adresini vererek olayı ihbar etmiş. Akabinde İlknur'la buluşmak için Eyüp Sultan'dan Fatih'e gelmişti. Surların üstünde bir süre sakin şekilde oturan katil Semih sonrasında kendisini aşağıya salarak intihar etti. Vahşetin yaşandığı günden ortalama bir yıl öncesinde Semih Çelik'in kayda aldığı ve daha önce de İkbal'i öldürmeyi planladığını fakat başaramadığını anlattığı bir video ortaya çıktı. Psikolojik sorunları olan katil aslında bu vahşetin sinyallerini çok önceden vermişti.
İkbal, seninle özel olarak vedalaşmak istedim. Sonunda ölüyorum. Benim yüzümden yaşamış olduklarım için özür diliyorum. Bunlar için senden çok özür dilerim. Ama güzeldi benim için her şey. Korkmana ya da endişe etmene gerek kalmayacak. Tamamen kapanıyor bu konu. Umarım normal bir yaşam yaşayıp güzel ölürsün. Ama sana söylemem gereken bir şey var. Dün beni gördüğün gün oraya seni öldürmeye gelmiştim. Bu hayattan çıkarken can almak istiyorum. Ve bu insanın sen olması daha değerliydi. Kalbini çıkartmak, gözlerini biliyorsun zaten onları. Bekledim. Apartmanın altında bekledim bir saat. Takip ettim. Normalde normal bir gün yaşasaydım ölmüş olacaktım. Fakat Tanrı o kadar fazla yardım etti ki iyi ki olmadı böyle bir şey. Ve vazgeçtim. Seni öldürürsem kendi cehennemimi yaratmış olacağım. Diğer tarafta peşimi bırakmayacaksın. Canlı bir insan olarak, canlı bir zihin olarak. O yüzden tek başıma gideceğim. Kimseyi öldürmeden.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü davada Semih Çelik'in babası Adem Çelik'in ifadesinde ise şu ifadeler yer aldı. Oğlum 16 yaşına kadar imanlı birisiydi. Namazını da kılıyordu. Hatta bana neden namaz kılmıyorsun, cehennemde yanacaksın diyordu. Lise 3. sınıfta okulun rehber öğretmeninin eşimi arayarak Semih'in başka bir öğrenciden uzak durmasını istedi. Oğlum evde devamlı bilgisayarla vakit geçiriyor ve odasına ben Annesi ya da ablası girdiğinde ise telaşla bilgisayarı kapatıyordu. Oğlum Semih okulu bırakmak istedi. Ben de kendisine neden böyle düşünüyorsun dediğimde bana okuyup büyük adam olacağım da bilim adamı olacağım da ne olacak diyordu. Ben de kendisine dışarıdan oku dedim. Kendisi açık öğretimden liseyi bitirdi. 1 Mart 2022 tarihinde oğlumun okuldan arkadaşı İkbal Uzuner'in annesinin eşimi arayarak senin oğlun benim kızımın beynini yıkamış, beraber intihar edeceklermiş dediğini bana anlattı. O günün akşamında oğlum bir halı sahada intihara teşebbüs etti. Bu konuda çocuk şubede ifade verdim. Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde bir süre tedavi gördü. Sonrasında İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesine sevk edilip burada 3 hafta yattıktan sonra taburcu edilerek tedavi takiplerine devam edildi. Fakültedeki bir doktor oğluma psikoloji ilaçları yazdı ancak oğlum bunları kullanmadı. Oğlum odasında şeytana benzer garip görünümlü çizimler resmediyordu. Ne olduğunu sorduğumda ise siz anlamazsınız, düşünce yapılarımız değişik minvalinde cevaplar veriyordu. Bir süredir uyuşturucu madde de kullanıyordu.
Semih'in babasının da ifadesinde bahsettiği gibi evinde yaptığı çizimlerle işlediği cinayetin şekli birbirine benzerliğiyle beraber bir sene önce çekmiş olduğu video adeta olacakların habercisiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.